Evet küçük hanım. Açabilirsiniz sürpriz kutularınızı.
Mor yerden.
Mor yerden mi açacaksın?
Hı hı.
Acaba ne çıkacak?
<gasps> Ay ama.
Bir şey olmaz anneciğim.
Tamam.
Zaten açacaksın onu komple.
Ay. Ay.
İnatçı keçi seni.
Açsana.
Açılıyor ama.
Bak. Bak.
Ta eline şuradan tut anneciğim ya. Bana döner misin kameraya?
Döndüm.
Döndün mü?
Wow.
Sen ya var ya, yiyeceğim senin tipini. Şebeleko.
Güzel mi bu?
Güzel güzel. Ne çıkacak acaba?
Acaba bir şundan çıkacak.
Olabilir. Ozmo yumurta kafadan sana ne çıkmıştı onu gösterelim mi?
Hayır.
Ben göstereceğim ama. Merhaba.
<laughs>
Çok güzel ya.
Oy.
Figürlü yüzük çıktı böyle.
Hı hı.
Dur şöyle.
Hadi bir yak.
Tamam bıraktım hadi.
Ay. Attım.
Merak ediyor musun ne çıkacağını?
Hı hı. Bak. Şöyle bir.
Küpe mi çıksın?
Hı hı.
Bir sürü küpe çıktı sana ondan. 5-6 tane küpem var.
Oy.
Esna kulaklarını deldirelim mi?
Hayır.
Ama neden?
Bak. Bak. Yok.
Evet yok dedik işte deldirelim.
Hayır.
Ama çok güzel küpeler takarız.
Tamam.
Oley yaşasın, o zaman deldireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hiç acımıyor ki. Uyuşturuyorlar biliyor musun? Böyle fıs fıs sıkıyorlar. Sen tık bitti. Vaz mı geçtin?
Hı hı.
Neden? Acımıyor diyorum şaşkın ördek.
Hayır.
Ya of. Of. Sen görürsün.
Hayır.
Sen görürsün sonra.
Hayır ya.
Neden? Hadi aç artık Esna ya. Çok uzun sürdü.
Yok.
Ne çıktı?
Bu çıktı.
Tamam, Barbie'nin dövmesi çıktı işte. Evet, Barbie'nin dövmesi. Görünmüyor kamera. Dur, parlak oluyor. Heh.
Parlak.
Her neyse hadi oyuncağına bak. Tam bonibon.
Küpe çıktı kız. Barbie'nin B'si. Küpe.
He. He.
Dur kulağına takalım.
Kalk.
Ay çok yakıştı kız.
Şimdi şunu da.
Hadi onu da aç bakalım.
Şunu yap.
Tamam, bu çöpleri aldım ben. Hadi sen aç diğerini. Boş ver çöpleri şimdi anneciğim.
Tamam.
Diğerini de açar mısın?
Tamam.
Hadi bakalım. Bunlar ne çıkacak acaba?
Mor mor.
Tamam hadi aç bakalım.
Ay.
Anneciğim örgün bozulmamış bakayım. Yandır. Vay canına, çok güzel bir örgü değil mi balık sırtı?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Ay. Attım.
Açtın mı?
Hı hı.
Ne çıkacak acaba? Çok merak ediyorum.
Hı hı.
Ki ben de çok yakışmış.
Hı hı.
Baş harf B olanlar için daha güzel.
Ay.
Yardım etmemi ister misin?
İyi tamam. Ay. Bak.
Tamam, kamerası kapandı, ışık kapandı.
Hı hı.
Şarj düştü çünkü. Pil seviyesi düştüğü için ışık kapandı.
Hı hı.
Hadi aç bakalım.
Ay. Uy.
Ne çıkacak acaba? Anneciğim tırnaklarını uzamış. Tırnaklarını kesmemiz lazım. Ayak tırnaklarını da kesmemiz lazım. Evet uzamış. Hadi aç anneciğim. Hadi. Hadi. Yarın unutturma, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ne çıktı? Ne çıktı ya? <laughs> Tamam, bonibon. Başka?
Bu.
Bu bonibonların tadı çok lezzetli ama. Orijinali bozmamışlar. Aa, anahtarlık çıktı. Esna'ya bir anahtarlık çıktı. Bir de Barbie dövme çıktı. Evet. Hemen anahtarlığımızı yapıyoruz.
Çikolata.
Evet, anahtarlığımız da hazır.
Anne, onu da bay.
Dur kızım ya. Bu da Barbie.
Anne bak.
Yazılı bir anahtarlık.
Ham ham.
O da çikolataya mı benziyor?
Aha. Bana şimdi.
Çok tatlış bir anahtarlık değil mi?
Bakayım.
Bak Barbie yazıyor.
Bence çok hızlı. Bunu.
Gördün mü?
Bunu.
Evet, o çıktı. Bu çıktı işte köpüşlü. Hadi bay bay yap.
Bu.
Tamam, hadi bay bay yap.
Bunu da.
Hadi onu da aç. Çikolataya benzetiyor Esna onu ya. Vali gerçek çikolata ye. Petito çikolata var orada, vereyim mi? Tamam, hadi bay bay yap. Hadi bay bay.
Ya, bunu da açayım.
Hadi onu da aç çabuk bakalım. Esna burası da bir.
Ne?
Burası da bir deniz. Nasıl diyorsun sen?
Geldi.
Deniz.
Bakalım. Bunu kırdı, bunu kırdı.
Bak senin yerine bu çıktı. Bu Barbie çıktı. Barbie.
Bunu.
Evet o çıktı. Bak bana hadi bak, bak bana, bak bana. Hadi bay bay yap.
Bye bye.